Ediz Hun sinema oyuncusu ve eski milletvekilidir. Ediz Hun 1940 yılında İstanbul'da Cihangir'de Adnan Neşvet çiftinin tek çocukları olarak Alman Hastanesi'nde dünyaya gelir. Çerkez olan babası makine mühendisi, Rumeli göçmeni olan annesi ise felsefe öğretmenidir. İstanbul'da Avusturya Lisesi Ortaokulu'nu bitirir ve Atatürk Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra 4 sene Almanya'daki Würzburg Üniversitesi'nde diş hekimliği tahsiline devam eder. Son sınıftayken yaz tatili için ailesinin yanına İstanbul'a geldiğinde 1963 yılında Ses dergisinin açtığı yarışmaya katılır ve birinci olur. Aynı yıl Nevzat Pesen'in yönetiminde Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit'le başrolünü oynadığı Genç Kızlar adlı filmle sinemaya başlar. Kısa süre içinde romantik jön olarak Yeşilçam'ın aranılan oyuncuları arasına girer. 1970'li yılların ortalarından itibaren başlayan seks filmleri furyasında yer almayarak 12 yılda 130 film yaptıktan sonra sinemayı bırakır. 3 Ocak 1973'te Türk Hava Yolları hostesi Berna Hanım'la evlenir. 1974'te kızı Bengü dünyaya gelir. Türk sineması krize girince 1976'da ailece Norveç'e gider, Oslo ve Trondheim Üniversitelerinde Biyoloji ve Çevre Bilimleri Fakültesinde eğitim alır. 1981'de Türkiye'ye geri döner ve matbaa kurarak ticaret hayatına atılır. Türk sinemasının ve Yeşilçam'ın unutulmaz aktörlerindendir. 1985'te Orhan Aksoy'un TRT adına yönettiği Acımak adlı dizide başrol oynar. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi Turizm, Mahalli İdareler ve Avrupa Topluluğu bölümleri öğretim görevlisi olarak öğretmenlik yapar. Bu görevini 18 Nisan 1999'da Anavatan Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçilinceye kadar sürdürür. 1999-2002 yılları arasında ANAP milletvekilliği yapmıştır. 1991-93 yılları arasında Çevre Bakanlığı, Bakanlık Başdanışmanı ve İstanbul Çevre İl Müdürlüğü görevini üstlenir.
1996 Çevre Bakanlığı'ndaki görevinden istifa eder ve doğal dengenin korunması konularında yurt içi ve yurt dışında konferanslar verir. Ediz Hun halen Okan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Turizm ve Otelcilik Bölümünde öğretim üyeliği yapmaktadır. Evlilikleri 3 Ocak 1973'te hostes Berna Hanım ile evlenir. 1974'te kızı Bengü dünyaya gelir. 1981'de oğlu Burak dünyaya gelir. Ediz Hun'a 24 Kasım 2011'de 2. Uluslararası Malatya Film Festivali'nde Yaşam Boyu Başarı Ödülü ve Onur Ödülü verilir.